İngiltere'nin düz ovalarında binlerce yıldır cevap bekleyen bir soru duruyor. Stonehenge, dev taşlar, her biri onlarca ton ağırlığında. Ama bu taşlar yüzlerce kilometre uzaktan getirildi. Üstelik tekerlek bile yokken. Kim yaptı, nasıl yaptı ve neden yaptı? Tam da oraya. Astronomlar taşların tam olarak gün dönümleri, ay döngüleri ve yıldız hizalamalarıyla örtüştüğünü söylüyor. Sanki bu yapı bir tapınaktan çok, kozmik bir saat gibi çalışıyor. Bazı teorilere göre Stonehenge zamanı ölçmek için yapılmadı. Zamanın değiştiği anları yakalamak için yapıldı. Diğerleri ise buranın farklı boyutlara açılan bir enerji kapısı olduğunu savunuyor. Taşların dizilimi, sahada ölçülen manyetik alan, hepsi normal sınırların dışında. Belki de Stonehenge bizim kaybettiğimiz bir bilginin sessiz hatırlatıcısı. Belki de burada duran taşlar, insanlığın unuttuğu bir gökyüzü dilini konuşuyor. Peki ya Stonehenge, evrenle kurulan ilk mesaj değilse? Bu taşlar kime cevap veriyordu?